Arkadaşlar merhaba. Şimdi üzüm asması suda nasıl köklendirilir? Yazın, ilkbaharda fark etmez. Yazın da kökleniyor. Şimdi şöyle bir dal kestik, ince dal. Bunu bütün yapraklarını buluyoruz. Hiç yaprak bırakmayacağız. Küçük büyük hepsini alacağız bunların. Bu yüzde yüz tutan bir sistem. Suyun içine köklenecek. yirmi gün sürmüyor bunun köklenmesi, yaprak açması. Ve şu ucunu da keseceğiz. Şu şekilde kesiyoruz. Kestik. Köklendirmeyi hızlandırmak için külümüz var bu mangaldan, odun külü. Bundan biraz içine atacağız suyun içine. Bu kadar yeterli. Kül normalde köklendirme hormonudur. Doğal olarak. Köklenmeyi teşvik eder. Yerleştiriyoruz üzüm dalını. Bu şekilde aşağı doğru sarkıtıyoruz. Şu şişenin kulpundan. Bundaki amaç şu: su kaybını önlemek. Bu şekilde aşağı yaparsak su kaybı önleniyor ve çok daha çabuk kökleniyor. Ucunu bu şekilde aşağı yapıyoruz. Ve bunu gölge bir yerde bekletiyoruz. yirmi yirmi beş gün. Suyun içine daldırdığımız üzüm çubukları gördüğünüz gibi bu şekilde yirmi günde köklendi ve yaprak açtı. Bunlar da bir hafta oldu. Bunlar da yavaş yavaş köklenmeye başladı. Yaprak açmaya başladı. Odun külünde her türlü mineral olduğu için ve köklendirme hormonu olduğu için, doğal köklendirme hormonu, bu şekilde üzümlerimiz köklendi. Şimdi bunları şu kulplarını kesip buradan, buradan çıkaracağız ve toprağa yan olarak gömeceğiz. Ta şuraya kadar. Yan olarak gömdüğümüz zaman daha çok kök oluyor, daha güçlü oluyor üzümlerimiz. Bunu yazın, kışın, kış hariç yazın, ilkbaharda, sonbaharda rahatlıkla yapabiliriz. Köklenen üzümümüzü bu şekilde çıkarıyoruz şişeden. Ve to- toprakta on on beş santimlik bir çukur açıyoruz arkadaşlar.
Çukurumuzu açtık. Kökler dipte kalacak şekilde bunu iyice gömüyoruz şöyle. Bunu gömdüğümüz zaman bu kökler her tarafa yayılacak. Ve üzerini kapatıyoruz. Bu dalın köklenen kısmı tamamen içeride kalacak. Bu şekilde. Hafif bastırıyoruz. Bastırdık. Gördüğünüz gibi yapraklar dışarıda kaldı. Şimdi bunu biraz sulayalım. İyice suladık. üç beş gün sonra bir daha sulayacağız bunu. Kökler iyice oturacak toprağa. Ve bu şekilde üzümü seneye üzüm vermeye başlayacak. Çünkü kökler çok kuvvetli. Derinlere gidiyor. Ayrıca kökü uzattık toprakta. Geniş bir alana yayılacak. Ve üzümümüz büyüyecek. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.